Yıllardır bize hep aynı yol haritası çizildi. Okula git, üniversite oku, iyi bir işe gir, çok çalış, 65'inde emekli ol. Ama artık bu yol haritası geçerliliğini yitiriyor. 2026'nın sonunda bildiğimiz anlamda iş dünyası tamamen değişebilir. Peki neden? Ve bu değişime nasıl ayak uydurabilirsin? Bugün sana 3 önemli noktadan bahsedeceğim. 2026'da iş hayatı neden sona erebilir? Bu büyük değişimi tetikleyen güçler neler ve gelirini geleceğe nasıl hazırlayabilirsin? Öncelikle çok çalışırsan başarırsın sözü artık geçerliliğini kaybetti. Amerika'da yapılan araştırmalara göre insanların büyük çoğunluğu artık Amerikan rüyasına inanmıyor. Sadece Amerika'da değil, Türkiye'de de gençlerin çoğu geleceğe dair umutlu değil. Herkesin ortak bir kaygısı var. Gelecek eskisi kadar parlak görünmüyor. Bunun en büyük nedeni işten çıkarmaların ve ekonomik dalgalanmaların artması. Sadece bir ayda Amerika'da yüz binlerce kişi işsiz kalıyor. İngiltere'de toplu işten çıkarmalar yükseliyor. Dünya Ekonomik Forumu 2027'ye kadar 83 milyon işin yok olacağını öngörüyor. Enflasyon ise her ülkede çalışanları zorluyor. Maaşlar artmıyor, alım gücü düşüyor, tek maaşla geçinmek neredeyse imkansız hale geliyor. Geleneksel iş modeli artık güven vermiyor. Ama asıl sebep ekonomik krizler değil. Şirketlerin maliyet kısması da değil. Bunlar hep vardı. Gerçek sebep iş gücüne yeni bir çalışan türünün girmesi. Yapay zeka. Yorulmayan, hata yapmayan, tatil istemeyen, 7/24 çalışan ve maaş sigorta derdi olmayan bir çalışan. Artık iş aramak diğer adaylarla değil, yapay zeka ile yarışmak anlamına geliyor. Bugün ChatGPT gibi araçlar saniyeler içinde rapor yazabiliyor, analiz yapabiliyor, iş planı çıkarabiliyor. Şirketler de doğal olarak neden bir kişiye maaş ödeyeyim diye soruyor. Büyük yatırım şirketleri dahil ekipler küçülüyor. Ve ilk kaybedenler mavi yakalılar değil, beyaz yakalılar oldu. Dünya Ekonomik Forumu'na göre bugün kullandığımız becerilerin %40'ı 3 yıl içinde tamamen değişecek. Peki bu daha önce hiç olmadı mı? Aslında oldu. 16. yüzyılda otomatik örgü makinesi çıktığında insanlar işsiz kalacak diye korktu. Ama makine piyasaya girince iş sayısı arttı. Tarımda da benzer bir dönüşüm yaşandı. İnsanlar yeni işlere yöneldi. Bugün ise YouTube'da içerik üretmek, sosyal medyada finans anlatmak gibi meslekler var ve bu işler 20 yıl önce yoktu. Yani milyonlarca iş yok olacak ama milyonlarca yeni iş de doğacak. Dünya Ekonomik Forumu'na göre 69 milyon yeni iş geliyor. Peki ne yapmalısın? Oturup beklemek mi? Tabii ki hayır. Artık tek maaşa bağlı kalmak büyük bir risk. Birden fazla gelir kaynağı yaratmak, yani portföy kariyer oluşturmak çok daha güvenli. Yarı zamanlı işler, freelance projeler, online eğitimler, danışmanlık, dijital içerik üretimi ve yatırım gelirleri. Hepsinin birleşimi portföy kariyer.
Bu sistemde tek patron yok, tek maaş yok, tek kayıp ihtimali yok. Geleceğe hazırlanmak için 5 adım. Birincisi, ünvanlara değil, becerilere yatırım yap. Veri okuryazarlığı, finansal analiz, etkili iletişim, proje yönetimi, problem çözme, içerik üretme ve yapay zeka araçlarını kullanmak en önemli beceriler. İkincisi, kişisel markanı oluştur. Dijital ayak izine sahip ol, uzmanlık alanında görünür ol. Üçüncüsü, yapay zekadan kaçma, onu kullan. AI'dan korkan kaybeder, iyi kullanan kazanır. Dördüncüsü, insan olmayı bırakma. Bağ kur, hikayeler dinle, gerçek deneyimler biriktir. Beşincisi, gelirini çeşitlendir. Tek maaş, tek risk, birden fazla gelir ise özgürlük demek. 2026 İş dünyasının sonu olabilir. Ama bu senin için bir tehdit değil, büyük bir fırsat. Becerilerini geliştir, kişisel markanı oluştur, teknolojiyi benimse, insan kal ve gelirini çeşitlendir. Bunları yaparsan geleceğe hazır olursun. Unutma, finansal özgürlük yatırımla gelir. Şimdi paranın nasıl çalışacağını öğrenme zamanı.